Ver elini enişte. Aman yavaş.
Çekme öyle Hüseyin, patladın.
Patlamaktan değil de enişte, iftar vakti.
Çok var daha iftara.
Hepsi yarım saat enişte, gel.
Patladın. Nedim, pideleri aldın mı?
Aldım baba.
Hah, kapıları iyi kapat.
Aman aslanım dikkat, hırsızlar dadandı. Buna bir alarm taktırsak mı enişte?
İstemez. Masraf çıkarma şimdi başımıza. Zaten işler kesat.
Açılacak enişte, açılacak. Önümüz bayram. Şu sel balını da çıkardık ya elden, ona bak sen. <laughs>
Çok şükür. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Asım gelmedi mi?
Günah boynuna ama onun oruç falan da tuttuğu yok enişte.
Kırarım boynuzunu.
Tutar mı o zındık? Her gece birinin koynunda.
Tövbe estağfurullah.
Ben de tutmuyorum baba.
Ne dedin?
Kızma enişte, kızma. Aferin bak, hiç değilse açık açık söylüyor.
Allah sorar bunun hesabını zamanı gelince.
Aman sen de Halil Bey yani, burnumuzdan getiriyorsun.
Sus kız. Al şu pideleri kes, yiyelim sıcak sıcak. Kocayla öyle konuşulmaz. Günah sokma adamı mübarek günde.
Tamam keselim.
Ne pişirdin sultanım?
Fırında patates.
Etli mi bari?
Etli.
Sen de boğazınla uğraşma Hüseyin. Eline sağlık sultanım.
Her gece o kadar adama sofra kurup kaldıracağız. Şaşırır vallahi insan ne pişireceğini.
Allah kabul etsin.
Zorsun mu öyle kız? Günah. Yapacaksın tabii.
Yoruluyor Hüseyin, bağırma kadına, kolay mı?
Hava karardı enişte. Patlamış olmasın bu top?
Yarım saatten fazla var Hüseyin. Şaşırtma insanı.
Yok enişte. Olması lazım. Ha! Bizim saatlerimiz geri herhalde. Suları getir sultan, suları suları.
Getirdim abi.
Bana kalırsa sen patladın Hüseyin. <laughs>
Ah Halil Bey ah. Şu Ramazan'da alayım karımı da kebapçıda iftar yapayım diye düşünmezsin hiç.
Kebapçı mı dedin sultanım?
Oo, yakışır sana enişte.
Kebapçıya herkes öyle yapıyor şimdi.
Zengin işi enişte. Yap bir hovardalık götür bizi bir gece.
Şimdi boğazınla uğraşma Hüseyin. Nerede bu iblis? Gelip şurada annesine yardım etse ya biraz.
Tam buldun yardım edecek insanı. Yılan gibi baksana ikisi de.
Kırarım boynuzlarını. Gelecek. Nerede o?
Bırak enişte. Benden duymuş olma ama...
Cigara içiyor, cigara.
He? Sigara mı? Bak iblise.
Oho! Hem de fosur fosur.
Dedim buraya gel.
Bırak enişte mübarek gece. İçecek genç.
İçemez.
Tam da seni dinledi yani.
Sultan, sen de kebap falan dedin şimdi. Git şu patatesi getir bari.
Getireyim abi.
Allah Allah. Ya bu işte bir yanlışlık var enişte. Hava karardı. Patlamış olması lazım bu topun.
Hüseyin günah sokma insanı mübarek gün tövbe.